Peki, bugün ne yapacağız? Selin Ciğerci yapacağım. Selin Ciğerci kadar mükemmel bir suratım olacak mı bilmiyorum ama. <laughs> Şimdi güzel miyim? Benzemiş miyim Selin Ciğerci? <laughs> Hayır, olmamış. Bu sefer olmamış, becerememişsin. Bu da beğenmeyen erkeksiz. Bu sefer olmamış bu. Benzetememişsin. <laughs> Evet, şimdi siz bunu biliyorsunuzdur muhtemelen, söylememe gerek yoktur. Maybelline'in concealer'ını kullanacağım. Bu da benim bir klasiklerimdendir. Concealer yapacağım. Şimdi Selin, laptopum da şurada. Selin ablamın suratı var. Oradan bakıyorum. Onun böyle elmacık kemikleri, yanağı falan böyle çok dolgun. Onu yapacağım muhtemelen. Umarım yapabilirim. Kaşları biraz şöyle havada olduğu için, benim kaşım şöyle, ben biraz şöyle çizeceğim ve şuradan indireceğim. Bana çok yakışmadı mı şu anda bu kaş? Sanki böyle bir gözlerim çekikmiş gibi gözüküyor, baksana. Ve galiba Selin ablanın kaşları böyle biraz ortaya doğru. Değil mi? Şöyle bu tarafa doğru getireyim birazcık. Bakıyorum resmine. Selin ablanın kirpikleri biraz ön planda. Kirpiklerime ve kirpiğin üstündeki hafif bir göz kalemi var. Çok fazla far kullanmıyor sanırım. Far yok gördüğüm kadarıyla. Biraz böyle koyultabilirim, bilmiyorum. Şuraya bir göz kalemi hemen kirpiğin üstüne. Bol kirpik takarız. Sonra de biraz aşağıya göz kalemi. Bence gözleri o şekilde bitirebiliriz diye düşünüyorum.
Annem tarafından torpilli olduğum için mükemmel kirpiklerim var. Bakın. Çok hızlı bir şekilde çırparsam şu anda koltuktan böyle kalkıp uçuş moduna geçeceğim yani. <laughs> Şimdi dediğim gibi şuradan Selin ablamı kesiyorum, böyle yandan bir kesik atıyorum ona. Bakıyorum ki kadın mesela şöyle bir fotoğrafı var. Şöyle durmuş. Yanağı şöyle gözüküyor. Buradan gözüküyor mu bilmiyorum ama. Yanakları şöyle. Şimdi onu nasıl yapabiliriz? Alta şöyle bir koyuluk veririm. Buraları bol bol aydınlatırım. Ve bitiririm diye düşünüyorum. Mantıklı mı? Çok mantıklı. Devam. Şimdi Selin Ciğerci'nin burnu ve burun delikleri biraz daha şöyle. Yani şuraya doğru. Benim çok yuvarlak burun deliğim. Şu aşağı doğru yapacağım. Şimdi hemen bir saçımı toplayayım. Toplayıp geliyorum. Geldim. Şimdi şurada bir topuzum kaldığı için bazen bu peruğu geçirmekte çok zorlanıyorum. Keşke kuaförler açık olsaydı da şöyle balık sırtı örgülseydim. Ama galiba Selin ablanın kaşları birazcık daha açık bir renk. Şimdi Selin Ciğerci ablamın korona yüzünden dışarı çıkamadığı için biraz dibi gelmiş. Onu da fark ettim. Biraz dibini yapacağım o yüzden. <laughs> Selin Ciğerci ablacığım <laughs> biraz dibin gelmiş hayatı ama olsun, harikasın. Evet, şöyle bir canlandıralım bakalım.
Kız, ayaklı trajedi. Armut suratlı nasılsın? Bana söylediğin laflarla buradan İpsala'ya dedikodu boru hattı döşenir. Doymadın, doyuramadılar seni. Bir herifle ömrünü geçirmeye çalıştın. Ya da ne bileyim hava attın. Ne oldu? Bana göre kendini rezil ettin. Ömrünü çürüttün. Topuklu ayakkabı giydiğin zaman herif senin buralarına geliyordu. O adamla olsan ne olur, olmasan ne olur? Evde otur sen fasulye ayıkla. O küçük fasulye kadar beynin var ya.